Efendim e, merhabalar. Evet, diğer hesaplarımdan e, çoğu kişi engel olduğundan dolayı buradan e, yayını açtım efendim. Evet. Yani Şengül Hanım yapmış olduğunuz dolaydan dolayı, olaylardan dolayı şu anda size e, bugün e, cumartesi, e, yarın pazar, pazartesi, salı, yani yine e, ben burada e, Şengül Hanım diye hitap etmek zorundayım. E, zorunda mıyım? E, zorundayım çünkü burası orijinal hesabım. <laughs> Ay, sahte kahkahalarım nasıl belli oluyor efendim diyerekten. Hmm. Aa, ciğerciler. Ay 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 efendim, ciğerciler var. Ya. Burada burada. Ha. Yok hayatım yok. Aman ben diyetteyim, ben e, şişkoleştim. Şişkolaştım. Le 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 kurbane hayrane lay la la lay lay la la lay lay la la lay la la lay la la lay. Solda mı olacak? He? Solda mıydı? Solda olacak.
Sağda mı olacak, sağda?
Solda.
İleride bir yerde.
İleride solda.
Burası. Ha, sağdaymış. Lambayı kapat canım. Ben sana aç demedim lambayı. Benim iznim olmadan şey yapamazsın sen. Belki güzel çıkarım, belki güzel çıkmam yani. Değil mi? Yani. Akşama geleceğim. Akşama geleceğim. Hacı babay evde mi? E, tavukları pişirmişim. Biraz oynamak istiyorum efendim. Halay çekmek istiyorum. E canım da simli istiyor. Gerçekten. Ha. Aa. Kar yağdı beyaz. Üşüdüm durdum. Yine geldi yaz. Bekledim durdum. E dön gel artık yar. Allah'ın için yanıyor. Merhabalar, merhabalar efendim. Nerede oturuyorsunuz burada? Aa, ben de yedinci caddeye gidiyorum canım. Bahçeli evleri. yedinci cadde canım. Ha.
Evet. Yedinci caddeye Bahçeli Evler'e gidiyorum efendim. Le com'è costume casting? Le com'è? No. Yes. Aa, bu ne diyor bana? Ay Gülşah hoş geldin kızım. <laughs> Saçım yanmış diyor. Yok yok engellemiyorum kız. Niye engelleyeyim? Yanmış mı e, saçım? Her şey, her şey bitti. E, saçıma e, takıldılar. Aa, neden acaba? Neden? Saçların. Onu mu söyleyeyim? Onu mu söyleyeyim? Oo.
İyi akşamlar.
Size geleceğim de e, yayındayım.
Bir problem mi var? Ha, şikayete mi geleceksiniz?
Abi e, ses duyuluyor. Yasal e, olaraktan e, çekim e, sesinizi e, duyurmuyorum.
Tamam.
Yani duymayın e, şey duyurmayın abicim.
Tamam.
Zaten orada e, şey var. Dosya var. Ne kadar saygılıyım değil mi efendim? Aa, şuradan burası mıydı efendim?
Antik, e, bur, burası antik şırdan mıydı neydi bilmiyorum ki. Çocuklar sigaranız var mı?
Maalesef.
Oo, Yeşilaycı mısınız? Bravo, bravo çocuklar. Herhalde. Lay la la lay, lay la la lay. Lay la la lay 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 la la lay. Şöyle ışıklı bir yer e, görsem de halay çeksem. <laughs> Ay. Ay burada çıkar mıyım acaba şöyle? Ay. Gerçekten halay çekmek istiyorum. Yeni. Sen nasıl feleksin? Ben nasıl insan? E bir sana bak felek. E bir de bana bak. Bir sana bak felek. Ay canım benim, şunu bir tutar mısın? Şöyle beni, beni bir çek ya.
Aa tut. Mesaj yazıyorum.
Ha, dur.
Çekeyim abla. Abla bire nereden aldın ya?
Ne?
Açık tekel var mı? Yakında.
Var.
Nerede?
Dur şimdi onu konuşmayalım. Ee, <laughs> şey bittikten sonra. Ee, dur nasıl çekeceğim beni? Şu şekilde.
Ben çekeyim. Nasıl istiyorsun?
Öyle mi çevireyim?
Arkaya çevireyim. Ben, ben yapayım.
Ha?
Şöyle çekeyim.
Çıktın mı?
Çıkıyorsun.
Gel sen de yanıma.
Ben de mi geleyim abla?
Evet. Sibel Baysal hayranları. Buyurun. Evet.
Dur abla.
Evet evet.
Tamam, teşekkür ederim.
Nerelisin?
Samsunluyum. Siz nerelisiniz?
E ben Ankara'da YouTuber.
Sibel Baysal mıydı abla?
Canım Sibel Baysal.
Ben seni takip edeyim ya.
Hemen takip et canım benim tanem. Ha, şu an beni e, gör, görüyor musun?
Evet görüyorum.
Ha. Ha? La la lay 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 la la lay. Lay la la lay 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 la la lay lay. Akşama geleceğim Akşama geleceğim. Sabi tutma telefonu biraz böyle yandan profilden çeksene.
Tamam şöyle yapayım.
La la lay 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 la la lay lay la la lay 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 la la lay lay.
<laughs> Al ablam.
<laughs> Ay efendim. <laughs> Ay. <laughs> E, güzel çektin mi beni? Ya. Güzel çekmiştir. Herhalde ki. <laughs> Ay. <laughs> Kız kule ayarladım. Ee, bak otel burası otel. Ha. Kız Şengül. Bak. Nereye geldim Şengül? Ha? İmza atmaya. Tedbir kararı lele kurbani hayrani. Lay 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 lay. Ya. Merhaba. Yok hayatım, burada e, kimse ilgili değil. Orijinal hesabım. Reklam işbirliği. Reklam vermek isteyenler efendim.
Paramı yatırırlar. Ona göre de paylaşım yaparım. Yani boşuna mı ben e, masalı her ne kadar çok seviyorsam, e, o da beni e, seviyorsa tabii ki illaki bedelini ödemiştir. Ona göre paylaşım. Öyle. Burası öyle canım. Anladınız mı? Diğer reklam veren, vermek isteyenlere de buradan sesleniyorum. Reklam işbirliği numaram var. <laughs> Ha, hayır efendim. Ee, yani önce cüzi miktardan başlıyoruz efendim. Sonra ah, kuyumcu olur. Ee, efendim bakar mısınız? Ee, yok e, şey rica edecektim ya. Hmm. Çark kızını. <laughs> Şurada bekle. Burada bekle, geliyorum. Şu, gel. Tamam gel. Buraya buraya gir. Buradan e, şeye çiftliğe gideriz. Orada kalırız. Ha. Kolye. Ha.